Aynı. Dün aynıydı. Bugün de aynı. Yarın da aynı olacak. Bu aptal alarm benimle çalmaya devam edecek. Efendim abi. Tamam abi, haklısın. Tamam. Akşam konuşsak olur mu abi bu konuyu? Bir yerden ödeme bekliyorum. Halletmeye çalışacağım. Tamam. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar günaydın.
Ama bir de başka plan yapmıştık.
Ben de artık maça gitmek istemiyorum. O filmde gidebiliriz.
Değil mi? Sinemaya gidiyoruz.
Yavuz. Neredesin oğlum sen? Oğlum niye arıyorum arıyorum açmıyorsun ya?
Moralim bozuk bu aralar. Her şey üst üste geldi.
Tamam oğlum işte moralim bozuk, hadi gidelim işte.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Ya oğlum çocuklar bekliyor bak hep hepsi oturmuş hepsi gelmiş.
Boş ver, ben eve geçeyim cidden.
Ya oğlum bak seni haftalardır görmüyorum. İşten de çıkmışsın zaten. Hadi gidelim.
Ha, gidip ne yapacağız?
Gel. Bak Gonca da gelecek.
Gonca.
Ha, Gonca'yı deyince nasıl gözün açıldı ya?
O, o zaman olabilir.
Hadi yürü.
İyi tamam hadi. Kapat kapat.
Yani orada kayak mayak yaparız. Bence gayet eğlenceli olur yani.
Kafamız dağılır.
Aynen, sınavlardan artık çok bıktık yani. Dersler
Bakın size kimi getirdim.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
Oğuz sen nerelerdesin ya?
Artık
Ne haber kız?
İyidir.
İyi ben de. Ne yapıyorsunuz?
Biz de hafta sonu Uludağ planı yapıyorduk.
Uludağ planı mı? Ee, bizi niye çağırmıyorsunuz?
Oğlum saçmalama lan, daha yeni konuştuk. E siz de şimdi geldiniz. Olur mu öyle şey?
Ya hadi bırakın bu işleri ya. Üf, onu bunu geçin de bir şey soracağım ya. Gonca'yı sizle yürürken gördüm. Nerede?
Gelir şimdi ya, sürprizi varmış bize.
Geliyor ama yanındaki...
Selam herkese. Bu arada tanıştırayım Emir.
Memnun oldum herkese.
Merhaba.
Hayatım ben bir kahve alacağım. Bir şey istiyor musun?
Yok hayatım, istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Kızım inanmıyorum, ne ara oldu?
Hiç anlatmamıştın. Ne zaman oldu?
Ay arkadaşlar yeni oldu zaten. Sinemaya gittik ve öptü beni.
Ne?
Ne, öptü mü?
Evet.
Merhaba.
Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum hayatım. Nasılsınız? Sen nasılsın kanka?
Yavuz nereye oğlum? Yavuz! Yavuz oğlum gelsene buraya.
Efendim?
Yavuz neredesin? Ne yapıyorsun?
Evdeyim, sen ne yapıyorsun?
Hey oğlum bugün niye kalktın gittin? Manyak mısın sen?
Ne yapsaydım kardeşim? Karşında el ele oturmalarını mı izleseydim?
Abi böyle böyle bir durum olduğunu bilseydim seni niye çağırayım zaten? Ben nereden bileyim o çocukla geleceğini?
Senlik bir durum yok. Zaten ben kimim ki ondan hoşlanıyorum? Davul bile dengi dengine. Boş ver.
Öyle demek kanka ya. Kendine haksızlık etme. Senin o çocuktan ne farkın var?
Kanka beni ikna etmene gerek yok. Görünen köy kılavuz istemez. Bitti gitti yani.
Ya dur be oğlum be.
Uzatmaya gerek yok. Cidden bu konuyu bitirdim ben artık.
İşi ne yaptın bari onu söyle. Bari gidebildin mi?
E gittim, gittim de hep aynı tantana yani.
Görüştün mü yoksa?
on saat çalıştırıyor. Verdiği para komik. Bir de suratıma söylüyor tecrüben var mı diyor. Sanki tecrübem olsa değişecekmiş gibi.
Halledeceğiz kardeşim, canını sıkma ya. Ben de bakarım. Bu bizim iş yeriyle alakalı konuştum. Belki bir eleman çıkartacaklarmış. Sen gel işte onun yerine.
Bilmiyorum. Bakarız artık. Pek ümidim de kalmadı. Ama teşekkür ederim. Bir şey diyor musun?
Ne diyeyim ki Yavuz?
Ya, boş ver. Yanımda olman önemliydi. Görüşürüz.
Neyse tamam. Hadi yarın görüşürüz.
Sağ ol. Efendim?
Alo oğlum, nasılsın?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz, merak ettik seni. Okul nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. İdare ediyorum.
Allah zihin açıklığı versin oğlum benim. İş nasıl?
İşte güzel anne. Bugün yeni bir yere başladım. Uzun süre çalışmayı düşünüyorum.
Çok sevindim anneciğim. Özledik seni. Kardeşlerin sürekli seni anlıyorlar.
Ben de onları çok özledim anne. Yakında görüşeceğiz.
Paran var değil mi? Yoksa söyle oğlum. Parasız kalma koca İstanbul'da.
Var var anne. Avans aldım. Hem de bir haftalık.
Oh maşallah.
Anne ben biraz yorgunum. Seni daha sonra arasam. Babama benim yerime selam söylersin. Olur mu?
Olur olur. Aleykümselam. Hadi iyi geceler.
İyi geceler anneciğim.
Neden yaşıyorsun oğlum sen? Neden? Belli işte. Bir baltaya sap olamıyorsun. Hala zorluyorsun bazı şeyleri. Yetmiyor değil mi? Yetmiyor. Aileni de kandırıyorsun üstüne. Her şey çok güzel gidiyor çünkü. Olmuyor. Hep aynı şey. Aynı aynı. Birbiri ardına devam ediyor. Yeter bu kadar. Birinin bir şey değiştirmesi lazım. Artık bir son lazım. Güzel bir son.